Çünkü çalacak şaka kalmaz.
O kadar iyi biliyorsan siktir git Kuzey ve Güney'de oyna. Hiç, hiç alakası yok ama yaptım. Pişman da değilim.
Kuzey Güney'de Mert.
Mert Fırat oynayabilirsin.
O kadar iyi olduğum için haybedendeyim zaten.
Buna hiçbir şey diyemedim ya. Çok iyiydi. Başlayın.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Şükür.
Allah iyilik versin.
Size de.
İçine ne giyiyormuş sorsana.
Efendim?
Kilolunun rengi neymiş sorsana.
Ne kadar şirin. Çok şirinsin. İltifat et.
Nereden geliyorsun buraya?
Nereden geliyor gibi duruyorum? Sen söyle.
Evden.
İyi dedin onu, iyi dedin onu.
Evden gibi sanki.
Fazla cilve yapıyorsun, yapma.
Yok yok, fazladan yap cilveni de verme ama hiç. Sonuna kadar cilve yap.
İltifat et, iltifat.
Ne kadar güzelsin.
Teşekkür ederim. O senin güzel bakışın.
Bunu domaltıp basacaksın buna.
Çok gülüyorsun.
Rica ederim.
Bunu bir domaltacaksın böyle.
Kes.
Gece bunu inletirsin.
Peki
Çıkışta bir yere gitmeyi öner.
ne gibi hobilerin var?
Akademik hayat.
Efendim?
Ne gibi akademik hayat?
Akademik hayat, ben kişisel gelişimle uğraşıyorum.
Hmm.
Kendi
Çok iyi,
Bunun
kişisel
çok iyi.
boğazını sıkarak sert bir şekilde
ışığımla
Çok iyi.
çekeceksin. Buna sert bir şekilde.
meditasyon yapıyorum. Arada dersler veriyorum.
Kendini geliştirmen ne güzeldi.
Hmm. Kendini geliştirmen gerçekten çok güzel ya bu arada.
Bence göt deliğini yalaman gerekiyor.
Bunun küçük falan olduğuna bakma.
Değil mi?
Bu bir seks makinesi gibi geldi bana.
Ama verme.
Bana da öyle.
Biraz daha fazla hoşuna giden şeylerden bahset.
Aynen aynen, biraz daha hafiften başlayalım ya. Ama dediğim gibi git ve verme.
İlerideki amacın ne peki hayattaki?
İlerideki amacım güzel bir aile kurmak.
Aile diyor.
Çocuklarımla bahçede böyle en az iki köpek istiyorum.
Aile çok iyi. Çok iyi.
Çocuk
Ay,
Kaç çocuk istiyor?
fikri karşıya.
Kedi dede,
Aynen.
Çocuk
kedi dede.
Kedi de istiyorum.
Köpek necistir, iyi.
ben de hayvan.
kasığında karpuz kır ye bunun.
Ben de gerçekten hayvanlardan çok hoşlanırım.
Evet, evet.
45 dur. Kameraya doğru 45 dur bir de.
Evde hayvanımın olmasını ben de çok isterim.
Ay ne kadar güzel bir adam.
Hep ilk erkek çocuğu mu kız çocuğu mu diye sor.
Ne kadar güzel bir söyleyiş ya.
Peki çocuk
Çok beğendim.
Çok belli etme.
istersen
Anal deneyimi olmuş mu sorsam?
erkek çocuk mu isterdin, kız çocuk mu önce?
Ay hemen evlilik sormasın.
Çok hızlı ilerlemiyor muyuz sence bu tarz sorularla?
Ben bunları sadece senin hoş hoş sorular bunlar de.
Ben ciddi düşünüyorum, seninle evlenmeyi planlıyorum da.
Ya bunlar benim aslında direkt sormaktan çekinmediğim sorular. Yani günümüzde artık bunları çok aşmamız gerekiyor yani.
Evet, takılmayı sevmiyorum de.
Yani takılmak bana göre değil.
Temelli.
Yani temelli ve ileri
Aa, nasıl
Evet, benim
zamanlı.
takılmak? Takılmak bize göre ya.
Takılmak istem...
takılmak ama yani
Hayır, hayır, hayır,
Takılmak istemiyorum.
Takılmak bize göre.
hayır, hayır.
takılmak da yani bir eğlence, bir enerji
Değil, değil,
Takılmak iyidir ya.
dağıtmak.
Oo, bu beklemediğimiz
değil, değil,
Takılmak iyidir ya.
yerden geldi.
değil.
Yani
Aynen.
Beklemediğimiz yerden.
Kızım neler söylüyorsun?
gelişiyorsun.
Hayır.
Takma penis kullanmak istiyor muymuş sor
İyi iyi iyi.
Hayır.
bakalım ya.
Peki yani nereleri gezersin?
Takma periksi kullan.
Nerelerde gezmeyi seversin?
Hayır.
Nerelerde gezmeyi severim?
Parklar, bahçeler.
Parklar, bahçeler çok hoşuma gidiyor.
Yani ne olacak mezarlıklar?
Deniz sever misin?
Mezarlıkları severim.
Kızım neler
Aynen.
Denize gidelim.
söylüyorsun?
İyi.
Sahil kenarında yürümeyi
Amına koyayım,
İyi.
sever misin?
sevdiği şarkıyı falan sor.
Sahil kenarında karette kaplumbağaların çalmak hoşumuza gidiyor
Dediğimizde yap ya.
Karette kaplumbağalar, onların
biliyorsun.
Eren 45.
üstüne böyle arabayla geçiyorsun falan.
Hayır, hayır öyle şeyler yapmıyoruz. Onları
Hmm.
Çok kötü bu.
koruyoruz.
Bunu
Ya bunu yapmasan aslında daha iyi.
Koruyoruz. Kötü izlenimler.
Yani senin için daha iyi olur.
Bak bizi kötü sandı.
Yani tabii ama bu da bir eğlence yani.
Hayır. Hayır, eğlence
Eğlence, iyi eğlence.
Çok
değil.
şakacı mısındır?
reklamını
Bu bir
Hayır.
yapıyorlar. Ben bir reklam
şaka mıydı diye sorar mısın?
Yani bu bir şaka mıdır peki?
kampanyası olduğunu düşünüyorum.
Bunu şaka olarak yapmışsındır umarım.
Şaka olduğunu söyle. Şaka olduğunu söyle.
Ha şaka şaka. Gül diye.
Çok iyi, çok iyi. Bak böyle
Komik.
Sırf sonunda seks olduğu için kabul ediyorum ha.
şakalar yapabilen kadını kaybetme.
Sırf sonunda seks olduğu
Sakın.
Yani ben
Öyle bir şey yok.
için kabul ediyorum.
İlk buluşmadayız.
Komik, komik de.
komik
Komik
Ya Allah
İnsanlardan hoşlanırım.
Alkolle arası nasılmış bir sor.
Alkolle peki aran nasıl?
Zinhar!
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Zinhar!
Bayağı iyi yani.
Bayağı iyi.
Zinhar!
Aynen.
Çok severim.
Sıvı, kuru, tamam mı?
Kulağım böyle şimdi şey
Ne
Ben
oldu ama.
varsa.
Biz de severiz.
de çok severim alkolü. Biz de severiz.
Şeydir, anmıştır biri öyle söyle. Biri anmıştır kulağı ondan çınlar.
Ya biri anmıştır o yüzden kulağın için. Sağ
Ben
Evet, büyük ihtimalle.
kulağın mı sol kulağın mı?
anıyorum. Beni dinlemiyorsun.
Sağ kulak ya.
Çok hızlı anal
Sağ kulak.
Beni dinlemiyorsun.
tecrübesi var mıymış onu bir sor bir. Çok hızlı sor ama.
Alkolsüz yere gidelim ilk buluşma, ikinci buluşmada da ama ya, de, yine de, yine de.
Peki cinsel ilişkide
Yine. Hemen cinselliği açamaz.
Evet, cinsel dedi, evet.
Hayır.
Evet.
Allah kahretsin.
Devamlı
Hayır.
Aynen.
getirsen
Hayır.
Eren.
yani bir söyledin ama.
Kameraya. Bak ben nasıl duruyorum?
yani ne kadar
<clears throat>
Onun işine gelmez ki öyle.
yani cinsel ilişkide ne kadar varsın ne kadar yoksun?
Dedi, hayır böyle bir şey soramaz.
Şöyle.
Galiba ben kazanıyorum.
Tamamen tamamen kandır onu.
Ben tamamen
De ki
Böyle bir şey
seni
sonuna kadar varım ama
soramaz.
düşünüyorum de.
son anda kaç.
Sen ne istersen olur.
Ne kadar hızlı
Amını yalat git.
Sonuna kadar varım.
ilerliyoruz.
Sonuna kadar.
Ne demek sonuna kadar varım?
Aynen. Amını yalatıp kaçacaksın ama orada.
Hayır öyle bir şey söyleyemezsin.
Aynen öyle.
Zaten sen rahat olduğun kadar de.
Peki
Öyle bir şey de.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunun melek şeytanlığının durumlarını da buradan anlayabiliyorum.
Rüzgar esti hissettin mi? Öyle.
evet bir böyle bir havan falan bir buranın aurası değişiyor zaman
Bir şey sor.
Evet.
zaman. Ben de fark ediyorum yani.
Hı hı.
Cine büyüye falan inanıyormuş bir sor bir.
Sevmiş mi bu şehri onu sorsana.
Burayı ne yaptın, sevdin mi?
Şey desene, bu şehir beni boğuyor.
Ya bu şehir beni boğuyor. Yani baktığın
Durduk yere bir şiire başlasana.
Aa, boğulmak hoşuna mı gidiyor de.
zaman
Aa, edebiyattan
Boğulmayı sever misin?
Aynen.
Çok
hoşlanır mısın diyeceksin. Sen ne yapıyorsun?
Boğulmak ama ya.
Ne alakası var?
riskli.
Amına koyacağım.
Ne hale getirdin kızı?
Boğulmayı mı seversin, edebiyatı mı daha
Oğlum niye çıkıyorlar zaten?
Hayır edebiyatı.
çok seversin?
Ya hadi be.
Bu karı net siktirmek istiyor kendine.
Hayır.
Aynen.
Sanırım ilk defa sana katılıyorum.
ben edebiyattan
İzlenime bak.
Kendini aynen öyle, öyle bir izlenim
hoşlanırım.
45, 45, 45.
verecek.
Saçmalıyorsun.
Ben aslında daha çok biraz daha melankolik takılırım
Öyle bir izlenim verecek.
Hı hı.
Ahmet Mithat Efendi gibi senin makine gibi sikerim ne.
baktığın zaman.
Haydi da.
Ahmet Mithat Efendi'den de çok hoşlanırım mesela.
Ben de
Çok fazla mı
Makinayı da de, makinayı da de.
bayılırım.
Makine gibi siker misin desene.
yazmayı okumayı seviyormuş?
Ahmet Mithat Efendi gibi makine.
Çok fazla mı yazmayı okumayı seviyormuş? Onu sor.
Onu sor.
Yazmayı okumayı çok mu seversin?
Severim yani herkes kadar
Severiz.
Düzgündür.
diyelim. Yani çok düşkün olduğum bir konu değildir.
Ne düzgünü ya. Algımız basit.
Hayır.
Algımız basit. Amanı yalatacak gidecek. Bu kadar basit.
Aç çiçeği.
Şey desene, cinsel organlarını yalatmak hoşuna gider mi ne? Bismillah demediysen yiyorum.
<laughs> Yerken bir de.
Güzel olmuş bu arada.
Bakayım, ben hiç yemedim.
Nasıl?
İltifat et yine.
Nasıl?
Yine iltifat et.
Buranın kekleri güzel oluyor.
Şunu mu alsam acaba ya? Şunu mu alsam ya?
Bismillah.
Oh sıra bana geldi nihayet.
Bir tane bir şey yiyemedik ya. Bir tane bir şey yiyemedik.
Boğazımda kalsın.
Kalsın.
Boğazımda kalsın.
Boğ beni komple. Boğ beni komple.
Yapma.
Peki
Şeytan beni de yoldan çıkartacak.
dini görüşün nedir?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Şimdi şöyle
İyi soru. Hayır çok tatlı. Ne kadar iyilik.
biraz kafam karışık.
Hayır değil kafam
Yani git gellerim
Hmm.
karışık falan.
oluyor.
Ama Bismillah Deyip yedim ya, ondan
İyilik.
Ağız alışkanlığı da var bir yerde.
sordum. Hmm.
İyi yetiştirilmiş, iyi
Ağzı başka nelere alışıkmış bir sor bakalım.
Ağzın peki daha çok neye yatkındır?
yetiştirilmiş.
Bu nasıl bir soru?
Hı.
Böyle bir şey soramaz sana.
Neye yatkındır?
Sinirlenir misin
Bak bunu ben bile demedim
Şöyle söyle.
biraz?
ha, bravo.
Şöyle söyle.
Oğlum ya.
Senin ağzın neye yatkınsa benimki de ona yatkındır de.
Böyle bir şey.
Senin ağzın neye yatkınsa benimki de
Hayır öyle bir şey.
Ha?
ona yatkındır.
Bugün amı yalatacağız. <laughs> Bugün amı yalatacağız.
Benim ağzım şiire, şarkıya, müziğe yatkın.
Hı hı.
Bir de ama ya.
Aa, hangi tarz müziklerden hoşlanıyormuş?
Hangi tarz müzikler?
Okey, bu doğal bir soru.
Green 50 tonu oynatma listesi de.
Daha çok rock.
Hı hı.
Aha. Zaten yarak yap.
Aa, hayır hayır.
Özür dilerim.
Pop da çok azım. Çok az varım o masada.
Yapalım.
Ama rap severim.
Yeşil Yol'u izlemiş mi sordun?
Güzel.
Yeşil Yol izledin mi?
İzledim.
Aa,
Hazreti Yusuf'u
Ağladım.
Zencileri hatırlıyorsun değil mi?
izlemiş mi bir sorsana.
Zenci'yi hatırlıyorsun değil mi?
Zenciyi.
Hazreti Yusuf'u izlemiş mi bir sorsana.
öyle mi?
Ay.
Hazreti Yusuf'u izledim. Nereden geldi bilmiyorum aklıma ama.
Hazreti Yusuf'u izledin mi?
Kuyu, kuyu.
Çok böyle
Kuyuya atıldı o sahne.
Evet.
ben izlemedim hiç ya.
Ya.
Hiç.
Ya.
Jack London'dan Martin Eden izlemiş mi?
İyi lan.
Jack London'dan Martin Eden okudun mu?
Pardon, okumuş mu?
Okudum.
Yalan sikeyim, bir test et. Sonunda ne oluyor diye sor.
Ben de okumadım ki yarın. İyi, güzel kitaptır.
Martı uçmuyor en sonunda.
Ben okudum sana anlatayım.
Ben de okudum da hatırlamıyorum.
Sonunda intihar ediyor, sor onu bir.
İyi, yalan söyle sonuna kadar git amına koyayım.
Sonunda ne oluyor kitabın?
Ya Martin Eden'ı
Yalan söyleme. Okumadığını söyle.
Söylemeyeyim.
çok severim. Ben İngiliz
Okumadığını
Aynen,
edebiyatına
söyle.
aynen.
özellikle çok düşkünümdür.
Evet, evet.
Amerikan yanlış biliyor.
Ve yani
Amerikan.
Uydur.
başucu kitaplarımda bir İngiliz edebiyatı olmak
Evet, evet.
Çok yalan
zorunda.
Amerikan ama.
Jack London Amerikalı.
söylüyorsun. Devre dışı bırakıyorsun beni.
Jack London Amerikalı fakat.
Kim?
İngilizce konuşuyorlar ya orada bir karıştırdım de.
Jack London.
Çok hızlı jartiyer giymeyi sever misin diye sor.
London ama İngiliz ismi.
Jartiye giymekten hoşlanır mısın?
Ne?
Ne?
Jartiye.
Bu nereden çıktı?
Severim.
Aa, güzel, iyidir lan kız.
Ama markadan markaya
Aferin be. Bir şey demeden ha.
Bir şey söyleyeyim, senin melek ölmüş galiba kral. <laughs> Hiç nasihat vermiyor.
Kanka benim melek hiçbir işe yaramıyor ki.
Ben mesela senin içinden geçiyorum, senin melek ne yapıyor?
İyi lan benden önce gidiyorsun ha.
Bir şeyler yap.
Meleğe bak ya.
İyi iyi.
Batırıyorum bir şeyleri.
Çocuğu olmadığını sorgula.
Çok kötü ilerliyorsun şu anda.
Nasıl kötü ya?
Ay.
Çok kötü ilerliyor şu anda.
Ne amacımız ne belli değil mi?
Senin amacın amını yalatmak, benim değil şu an.
Amını yalatacak ve gidecek. Evet.
İkimizin amacı ya.
Evet.
Sen iğrenç bir şey olmaya başladın.
Ailesini sor.
Oğlum karı cevap
Henüz
Ailesini sor.
ver lan, karı cevap ver.
ne konuşuyorsun? Yani sakin ol önce. Ne dedin?
Dua ediyordum ya.
Ailesini sor.
Yani böyle Allah'la
Ah aşkım, bir daha söyle.
Dini var.
yalan söyledim ben.
Dini var çok iyi. Dini var
Ne
Ha iyi yaptın ha
çok iyi.
yapmam gerek?
eyvallah. İyi söyledin.
Ailesini sor hemen. Ailesi nasıl insanlar?
Kral.
Ailenin aran nasıl?
Aa, çok
Ensest sevmiyoruz.
Ailemle.
aile problemlerinden bahsetme.
Ensest yok bende.
Wow.
Evet.
Ensest yok.
Aile
Bayağı önemli.
Aileyi falan siktir et.
problemlerinden bahsetme.
Buna bir tuvalete git falan de de kalkarken götüne bak nasıl iyi mi götü. Boşu boşuna mesai harcamayalım.
Sakın
Senin ailenle aran nasıl?
Bir makyajını tazele de götüne
çok iyi.
İyi sordun, iyi sordun, iyi
memesine falan bak de.
Aileni çok iyi tanıt.
sordun.
İyi aile
İyi sordun.
Benim ailem
çocuğu olduğunu söyle.
İyi sordun.
Çok iyi olduğunu söyle.
gayet nezih insanlardır.
Hı hı.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Baktığın zaman iyi yetişmiş, beni de iyi yetiştirdiklerini düşündüğüm insanlardır.
Evet. Çok belli oluyor da iltifat et.
Durduk yere Neşet Ertaş'tan bir şarkı söyle.
Belli oluyor da iltifat et.
Çok belli oluyor.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada,
Yapma.
İyiymiş ha.
Güzel, severim.
Devam et, devam et.
Nasıl
Evet evet.
yalan.
filmler Nasıl filmler izlemeyi?
Ya Melek sikeceğim belanı senin amına kodumun karısı seni.
<clears throat> Nasıl filmlerden hoşlanırsın? Yani kitabı konuştuk.
Ben
Her şeyi konuştuk ama filmleri konuşmadık yani.
biliyorsun Green'in bütün 50'sini say.
Çağrı da çağrı.
Gri ve tonlarına çok bayılırım ben.
Güzel.
Güzel bir işleniş olduğunu düşünüyorum.
Gri ve tonları.
Hı hı.
O öyle bir anladım.
Evet, kamera 365 gün yine güzel klasiklerimizdendir.
365 gün. Hı hı. Aynen. Tarantino. Hı hı.
Tarantino severim.
Bu karı bisik bilmiyor oğlum.
Gaspar Noé.
Evet.
Gaspar Noé.
Evet, Love. Love. Gaspar Noé Love.
Love.
Beni etkiledi.
Gaspar Noé Love.
Beni etkiledi.
Ya Culpa Mia da söyle tam olsun aynı.
Beni de etkiledi.
Culpa Mia'ya bayılırım.
Seni etkiledi.
Amına koyayım ben de.
O kadar etkiledik.
Seni niye etkiliyor lan?
Etkiledik. İyi aldık aldık.
Senin için etkilendim. Senin için onay veriyorum ya ben. Onaylıyorum karşıdaki insanı.
Ahmet Kaya kum gibi söyle bir de.
Lütfen, evet.
Peki bir şeyler yapmamı sağla şu an.
Ha. Yapalım, şöyle yapalım.
Ahmet Kaya söyleyesim geliyor
Bir şey mi
Onu söyleyelim.
şimdi.
düşünüyorsun sen şu an?
Ya ben genelde sesli düşünüyorum biraz.
Çok takılı kalıyorsun gibi.
Son sevgilisiyle ne zaman ayrılmış olur?
Ha.
Son sevgilinle ne zaman ayrıldın?
Sana ne deyip üzerine git ya.
Hayır, çok güzel medeni bir şekilde ayrıldığını
Hayır, sana ne deyip üzerine
Yani şimdi şu
söyleyeceksin.
git ya.
an bunun konuyla ne ilgisi
Çok
Ha? Ha?
olduğunu tam bilemiyorum.
Ha?
Ya
Her seferinde onu dinle ama.
Sikko.
Melek kim ki?
Ama
Sikko.
Cinsel hastalığı varmış sonra.
Haberlerde sevgilisini döven o muymuş sor.
Sonuçta yani birbirimizi tanıyoruz.
Ne alakası var ya?
hı hı.
Hani cinsel hastalık olur, bir şey olur, bizim için problem olabilir yani.
Hı hı. Yok, aşılarım tam benim.
Sen bana böyle bir şey nasıl soruyorsun
Aynen, iyi iyi iyi.
Aşılarım tam.
diyemiyor musun gerçekten?
İyi de iyice.
Sen bana bunu nasıl sorabiliyorsun onu da çok
Burada da medeni ol dedin ya. Ay.
Yemek yapmayı seviyor musun?
anlamıyorum.
Yemek yapmayı seviyor musun?
Yemek yapmaktan hoşlanır mısın peki?
Bana yemek yapmaya
Yemek
Aa evet,
gel.
yapmak, şimdi mutfak olaylarını severim ama
becerilerinden bahset.
Aynen.
Mutfakta
yemek tam
Mutfakta aşçı, sokakta yürüyüş, yatakta devrim.
lafı bilesin.
Ronaldo mu Messi mi diye sor.
Mutfakta aşçı, sokakta yürüyüş.
Peki Ronaldo mu Messi mi?
ne alakası var ya?
Ronaldo karın kasları var.
Ronaldo kaslar.
Anal mı oral mı?
Birlikte yemek yapalım mı de.
Diyemezsin bunu çocuğa, belli etme.
Kızını almışken anal mı
Anal mı oral mı?
Ne?
Fitil, fitil kullanmam.
oral mı da.
Bir dakika, bir dakika, tamam.
Hayır, hayır.
Yerine göre değişir şimdi. Ya kişiye de bağlı.
Aynen. İlaçlardan bahsediyor değil mi?
Doğru erkek doğru nemlendirici diye bir söz vardı ama doğru mu hatırlayamadım.
Ben buna cevap veremem.
Bu karı net verecek.
Sana ben tapıyorum ya.
Ananı sikeyim, sana falan gerek yok oğlum.
Sana gerek kalmadı
Sana ben tapıyorum ya.
Sen Allah kahretsin.
amına koyayım. Evet.
Ben arkadaşlarla maça gideceğim, hiç uğraşmayayım maça.
Kanka sen yoluna bak ya.
İyi iyi.
Bu ne kadar?
İyi lan biz çözdük ha. Şş, sen bir şey diyeyim mi?
Karı iblisin ta kendisi.
Boş versene onu.
Oğlum sen falan hayırdır yani.
Harbi diyorum. Bu arada senleyim.
İyi iyi, güzel güzel bu arada.
İyi.
Akşam geliyorum sana.
Tamam
İyidir.
Tamam.
konuşursun.
Hep yanındayız zaten.
Eyvallah. Eyvallah. Benim bir işim vardı. Halı sahaya toparlayacaklarmış.
Ben valla baktığın zaman
Ona gideceğim.
Hı hı.
yani uzun ilişkiden yanayım.
Beni de alın aranıza bu sefer bari.
Hı hı.
Alırız aramıza.
Uzun ilişki adamıyım daha çok. Yani
Aa ne kadar güzel.
Sevgi ve saygı bekliyorum.
sevgi, saygı
Aile kurmayı düşünüyor muymuş?
Artık sevmek ve sevilmek istiyorum.
Aile kurmayı düşünüyor musun?
tabii ki de düşünüyorum ya.
Böyle konuşurken aralarda seks de kafasını karıştır.
Hı hı.
Ailemi de çok seviyorum. Yani ben de bir aile kurmak istiyorum.
45 dur. Bu arada seks falan diyebilirsin.
Yani seksten de hoşlanırım
45 durmadın hala.
Hı hı.
Ha ha mı?
baktığın zaman.
Nasıl ha ha?
Yani sonuçta aile kurduğunuz bu yasak
Hoşlanır.
Hemen mi?
mı peki?
Hemen mi peki seks?
Oo
E tabii hemen.
Gerdek gecesi.
hemen okeyiz. Hemen mi?
Hemen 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 tabii ki canım.
Hemen al.
Hemen hızlı hızlı bir şekilde.
Gerdeği bekleriz de.
Ben bunu kabul etmiyorum de.
Ben bunu çok da kabul etmiyorum.
Gerdek önemli, gerdeği bekleriz de.
Beni dinler misin şu anda?
Gerdek ne oğlum?
Çok beni dinlemiyor gibisin.
Buyur tabii.
Gözlerine bakmakta ne dediğini anlayamadım da.
Gözlerine bakmaktan ne dediğini anlayamadım.
Ya.
Göt deliğime de baksana.
Şerefsiz, iyi dedin.
Onu desene.
İyi dedin.
Daha bak şu an neler var.
Senin ağzına tüküreyim.
Bu karıyı var ya akşam hoplatırsın
Ben çok zorlanıyorum.
Çok iyi.
Melek siktir git
hoplatırsın.
Bak.
buradan, hadi git, sen bir şey yaramıyorsun.
Evet, ben çok zorlanıyorum.
Muazzam bir umut verdik, yalatıp kaçıyoruz. <laughs> Muazzam bir umut verdik. Süper iyi gidiyoruz.
Eğer bu akşam vermezse bunun meleğini şeytanını sik oğlum.
Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde.
Süper iyi gidiyoruz. Süper iyi gidiyoruz.
Zinhar yok bugün hiçbir şey.
Zinhar zina mı? Her türlü.
Hiç aşık oldun mu diye sorar mısın?
Daha önce hiç aşık oldun mu?
Aa,
Hiç aşık oldum mu?
Ya.
Çok derin bir konu.
Oğlum beni de götürdü oralara ya.
üzüldüm.
Üzüldüm ben şimdi. Neden böyle şeyler söylüyorsun?
Aa yapma be.
45'tir kızım.
Üzüldüm ben ama.
Üzüleceğini bilmiyordum ya.
Yani benim için duygusal bir konu bu.
Özür dilerim.
Seni rahatlatacaksa konuşmayalım.
Orospu çocuğu ne biçim sorular soruyorsun ya?
Zor yani, anlatabiliyor muyum?
Ne haller çek? 4 ay amına koyayım. Çok uzun.
4 ay ne haller çektim
Bu insan, bu da
Hani
ya.
can ya.
Yani.
şöyle kurtarın lan gerizekalılar.
Yandı amım, yandı, yandı.
Ne hale geldim ya.
Yandım, eridim, bittim burada ya.
Evet.
Biraz sıçtık.
Sandalye diyecek altında.
Arkadaşlar kız kafayı sıyırdı arkadaşlar.
Oğlum bu kadın normal değil lan.
Çok özür dilerim ya. Vallahi hani her buluşmada bunlar sorulur aslında ama
Kamera için buradasın. Kamera için buradasın ya. Ona oynama, date'de değilsin. Kameraya bakarak.
bunun için zaten burada. Amına koyayım seni.
Ya şu ya. Ya arkadaşlar bugün engelli gibisiniz ya. Kameraya doğru onunla konuş.
Abi şöyle abi tamam.
Şöyle bir şey var mı ya?
Çok iyi. Hayır hayır koyabilirsin.
Çok maskeliyorum diye şey yaptım.
Yok yok çok iyi.
Ben aşk acısından ağladım gerçekten.
Ağzımdan da susam çıktı bu arada.
İyi yaptık, iyi yaptın.
Ne diyorduk?
Seni rahatsız ettiyse konuşmayalım bunları de.
Sen çok rahatsız etse bunları konuşmayabiliriz.
Saygı duyuyorum sana de.
Sana çok
İyi.
Ya şu kız bir ayağa
saygı duyuyorum.
Aferin yarram.
kalksın artık. Ben görmeden emin olamıyorum.
Yani saygın için teşekkür
Aferin yarram de.
Teşekkür et.
ederim.
Teşekkür et güzel.
Teşekkür ederim.
Kalemin düşmüş var pardon.
Aferin yarram de. Bir şey almış mı bize hiç?
Boş mu geldin?
Öyle denmez kızım, ayıp.
Hayır.
Ara
Aa ne kadar ayıp.
Çantandaki 12'li kondomu çıkar masaya vur bence şu anda.
Oğlum almadık ya gelirken.
ben bir şey diyemedim ya.
Oğlum manyak mısın? Bu karının cinsel şeyi hızlıdır. Bundan hastalık kapabilirsin. Bence bu riske girme.
Oğlum baştan söylesene gerizekalı.
Buna katılıyorum.
Ben ne bileyim amına koyayım.
Aa, kendi kendine ne konuşuyor bu?
Ben bunu normal bir kız zannettim.
Aa, bir şey de lan.
Sen kendi kendine ne konuşuyorsun orada? Bak bu iki oldu.
O sanki kendi kendine konuşmuyor.
İkidir yakalıyorum.
Sanki sen kendi kendine konuşmuyorsun.
Biz de kendi kendine.
Allah Allah.
Ben saklayabiliyorum en azından.
Ay, iyi dedin onu. İyi
Ben
Evet, iyi dedin bunu.
dedin.
Bunu iyi dedin.
fark etmesem nasıl kendi kendine konuştuğunu anlayabileceğim?
Bir kere fark ettim ve onda da emin değilim. Ben iki keresinde de gayet koydum.
Tamam kavga etme, karnın feminen şeylerini ayağa kaldırıyorsun.
Tamam. Özür dilerim tamam.
Ne desen
Aa,
Ya
haklısın de.
özür.
ne desen haklısın.
Ne desen.
Aynen ne desen
Ben biraz
Evet, öyleyim
haklısın da.
kendi kendime konuştum.
zaten.
Piçe bak, hayır lan sen haklıyım. Özür dileme. Nere, ne hal? Ben anlamadım. Beni nasıl bir yere götürdü lan?
Hayır, öyleyim zaten diyecek zaten.
Öyle mi? Beni çok sinirlendirdi.
Evet.
Sen böyle kameraya doğru dur da.
Hayır.
Tam biliyordum ben öyle kaçırdım da.
Ben seni bayağı beğendim. Seni sevebilirim de.
Ben seni bayağı beğendim. Sen anandan isteyeceğim.
Oo, hayır, çok hızlı gitmiyor muyuz da? Eli ayağı birbirine girdi.
Şey.
Ne yapmaya çalışıyor?
Biraz hızlı.
Okey biraz.
Değil misin?
Seni seveceğim zamanla
Çok hızlı gidiyor.
Çok hızlı.
Seni zamanla seveceğim.
görürsün de.
Anandan da isteyeceğim.
Zamanla ne demek ya?
Gerekirse ananı da isterim.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Zamanla ne demek?
Meleğin tavsiyeleri benimkinden daha kötü.
İnsanlar hemen hemen.
Melek vallahi beni bitirdin ya.
Melek senin iyiliğini istiyor gibi
Niye
Zamanla
gelmedi bana.
anasını istiyorum kızın?
ne demek?
Kızın niye anasını istiyorum?
Anal punk.
Zamanla ne demek?
Senin amına koyayım.
Zamanla ne demek şu anda?
Sen benimle gönül mü eğlendiriyorsun?
Sen benimle gönül mü
Ha?
Hayır
Daha yeni tanıştık diye.
eğlendiriyorsun şu anda?
tanışacağız zaten.
Daha yeni tanıştıkça.
Tanıştıktan sonra.
Çocuk istiyorum desene.
Tanıdıkça. Ben çocuk istiyorum 8 tane.
Yok artık,
Oha.
8 tane.
Onu niye söyledin
korunabiliriz ama.
Ya ne
ya?
Tekte mi diye sorsana.
bileyim amına koyayım ya.
Tekte mi peki?
Of. Tekte mi?
Tavşan mısın kızım sen?
Tavşan mısın ablam sen?
Ya bilmiyorum, karşımdaki tavşanı bekliyorum de.
Oğlum sen hatları karıştırdın lan.
Yani karşımdaki bir tavşan
Kral beni
Aa, benim
bekliyorum.
tesis karıştı.
söylediklerimi o söylüyor. Nasıl oluyor?
Bana bağdan bağlamıyorlar.
Çok garip bir çocuk. Ben çok anlayamadım onu.
Evet, çok acayip.
De.
Telekomünikasyon.
Karşımdaki Tavşan bekliyorum de.
Bir şey soracağım. Oğlum bunun melek
Karşımdakini tavşan bekliyorum ben.
Ben
ateş gibiymiş, sorsana Instagram falan var mıymış?
Ha.
Oğlum nasıl sorayım gerizekalı. Ne sordun anlamadım.
ne istersen o olurum de.
Karşımdaki tavşan falan demiştim ama yine dinlemedin sen beni. Zaten ben kimim ki sen beni
Aynen.
Evet, evet trip at.
dinleyeceksin?
Ya sen karşındakinden şüphelenme, boş ver onları ya.
Şey de regli misin de? Çok gergin misin?
Regli misin şu an, biraz sinirlisin.
Hayır. Bir kadına nasıl böyle bir şey sorabilirsin?
Nasıl? Sen bir kadına nasıl?
Seni anının sularıyla kanarım ha. Yüzünü yüzünü yıkarım sen ha.
Seni bir kanatırım var
İyi
Ha?
ya.
dedin onu, gel.
Sanki daha çok söylemediğin şeyler varmış gibi suratıma bir şey çarptı şu an.
Ha eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Havadır ya. Çok rüzgar yok mu?
Ya ne kadar sinirlisin. Ne kadar sinirlisin arkadaş, bu nedir ya?
Ama ben senin sinirini her zaman dindiririm.
Ama ben senin sinirini yatıştırırım.
Her zaman senin için burada olurum.
Ya.
Her zaman senin için burada olurum.
Ama love bombing yapıyor, kanma.
Anamdan da isteyeceğim. Sen ne yapıyorsun sen ya?
Love bombing
Şey de beni o
Kanmayayım mı?
yapıyor,
gamzelere
Kanmayayım mı?
kanma.
gömsünler de.
Bombing yapayım.
Ben o
Love bombing
Ne yapalım ya?
gamzeler var ya, gamzelerin, o gamzelerine
yapıyor.
Aha.
Benim gamzem yok.
gömsünler beni.
Yaparız da, yaparız da.
Nasıl yok? Yaparız hocam.
Nasıl yap?
Nasıl yapacağım?
Ne yapacak?
Oo.
Deleceksin mi suratımı?
Suratımı mı deleceksin sen benim?
Ben
Ben anladım.
Hayır.
Anladım.
Anlaman lazımdı.
Ben anladım.
Anladım.
Aynen.
Şimdi biraz şey oldu.
suratla ilgili cinsel fantazilerim vardı. Suratla ilgili cinsel fantazi.
Benim suratla ilgili çok büyük cinsel fantazilerim.
Ne?
Yüzüne otururum de.
Çok eksik oldu.
Hayır.
Hallederiz.
Ha?
Ne demek
Ama
Eyvallah.
hallederiz?
ben de
İyi, iyi.
Ay bu
seni.
Ben bu karıyı çok sevdim. Bir partta ben görüşmek istiyorum bu karıyla.
ben bu kızı salacağım ha.
Ya olay belli zaten, tamam mı?
Karı iyiymiş ha.
Bir sürü vaati vereceğiz, vaati vereceğiz, dolduracağız, dolduracağız, dolduracağız.
Yalan söylüyorsun.
Amını yalıtıp kaçıp gideceğiz.
Bu
Yalan
E tabi.
olay budur yani.
söylüyorsun. Hayır, olay bu değil.
Güzel,
Kendini markelemek.
Yalnız değer bu arada ya.
Pardon.
güzel.
Kızım sen staj mı görüyorsun burada?
Bu arada değer.
Evet ya, benim ilk günüm nasıl? Kötü mü? Çok mu kötü?
Baya kötü baya.
Ben bayağıdır şeytanım.
Ben
Baya kötü.
Ben ilk şeytan okulundaydım.
bundan yemeye devam ediyorum.
Oradan
Sen bunu bismillah
De
melek okuluna geçtim.
dedin zaten.
besmeleyle başladı zaten.
O yüzden transfer oldum.
Gel. Gel.
Kötü.
Yok yiyemem, yiyemem. Piçe bak ya.
Kötü.
<laughs>
Şey yapalım o zaman.
Artık eve geçmeyi teklif et yavaştan.
Ya
Yemek yapalım bende de.
Ya abi kes melek.
Ne yapacaksın?
şey yapalım.
Kremalı makarnayla tavuk mu?
Zaten burası da birazdan tenalaşır. Buranın tadı kaçar.
Evet.
Bana mı geçsek ya?
Oo.
Hayır. İlk günden olmaz.
Şimdi aynen.
İlk günden olmaz. İlk günden olmaz.
Bence şöyle yapalım, ona gidelim,
İlk günden olmaz. İlk günden
Çok
tamam mı?
olmaz.
Gitmesi kolay olur.
masum bak.
Sen kendi evine çağırma.
Evet.
Asla onu sikmeyecek misin gibi bak.
Gitmesi kolay olur.
Aynen.
İlk günden olmaz.
Aynen.
Olur.
Ya git
Kalkabiliriz. Zaten hava çok soğuk.
Oo, çak
Çok üşüdüm
Aynen.
babacığım, çak çak çak
Aynen öyle.
ben de.
çak.
Hayır ya.
Amına koyayım, bu karıya
Aynen öyle. Bu gece sular
Çok
basacağız.
seller yakıyoruz.
çok masum bir kadın, evlenmeni istiyorum
Bu gece sular seller
Ben de siz
bununla.
yakıyoruz.
cinsellik yaparken köşede mastürbasyon çekeceğim.
Bununla evlenebilirsin.
Aynen.
Evlenebiliriz.
Çekeceğim dedim, yapacağım pardon.
Neyse.
<laughs>
Ben de geleceğim. Oradayım. Kulağına sürekli fısıldayacağım.
O zaman
Hayır, ben de orada olmak zorundayım. Sıkıntı bu zaten.
E tamam işte takılıyoruz biz de.
Güzel işte.
gözlerini kulaklarını kapatır ya. Şeytan kardeşim bu
Yani ağız soran
Bu arada
arada bakıyorum sana bayağıdır.
bakmasın.
bayağıdır ben de şey yapıyorum.
İşini güzel yapıyorsun kardeşim.
Eyvallah. Akşam halı sahada şunu işleri hallettikten
Ağız soran bakmasın.
Efendim?
sonra.
Baba ben bunu izlemek istiyorum ya.
Ben de izleyeceğim de sen galiba neyse tamam bunları halletsin de ben sana bir şeyler anlatacağım.
Öyle ya. İstersen hesabı ödeyip kalkalım.
O zaman
Hesabı.
Kalk.
Ödet.
Ödet.
Hesabı
Öderim ben.
O kadar da değil
hesabı tabii ki de öde.
ödeyelim derken
yani.
Hesabı öde oğlum, o kadar da
pardon.
Ya ben
<laughs> ulan
Ben tabii ki de.
hesabı senede...
şeytanız da o kadar da değil ya.
Ödet.
Yani.
Pardon.
Yani bir zahmet yani.
Ödet.
Ben şimdi sana burada
Ödet.
Şimdi bu gerizekalı melek Alman usulü falan der.
hesap ödetecek bir adam değilim.
Sakın. Sakın o kadar da değil.
Ben kesin öde dedim.
İyi.
Kesin öde dedim çünkü
Ha.
Aynen aynen.
kadına hesap ödetilmez.
Benim de aklımdan o geçti amına koyayım.
Senin şeytanın da fena değilmiş desene ben.
Senin şeytan iyiymiş, öyle bir şeyler duydum ben.
Ne diyor ya?
Ama yani
Ben şeytanları öldürdüm de.
Ben şeytanları çoktan öldürdüm kafamda.
öldürdüm, öldürmüş.
Aynen.
Tamam çok biraz psikopat gibi görünmeye
Ne şeytanı görüyorsun sen?
Tamam.
başladın. Sus. Bunu çakıp evine kaçarsın.
Okey. Ne?
Melek batırdı ya, ne yapacağım ben?
Malek batırdı biraz. Ya sıkıntı yok. O zaten seni görünce gidecek.
Ya sen çok doğru şey yaptın.
Göbekli bira içmeyi
Aynen.
Yalattın kızı.
sever misin deme sakın.
Aynen.
Onu deme, kalk gidelim artık.
Bence ne yapalım biliyor musun? Hadi kalkıp gidelim.
Hadi gidelim ya.
Hadi gidelim.
Hemen
Hadi gidelim.
Aynen.
Burada vakit
hayır ama
Aynen.
öldürmeyelim.
eve mi gidelim?
Üşüdüm.
Sen zaten önceden kalkmıştın de.
Yolda çiçek al. Yolda çiçek al.
Tekelde
Hayır sakın öyle,
Sen zaten
bir şey
Kız
sakın sakın öyle
önceden
zaten eve
De.
bir
bir şey.
gidiyor. Ne çiçeği?
şey diyorum. Sen zaten önceden kalkmışsın.
Söyleme öyle bir şey.
Ben zaten önceden kalkmış mıyım?
Kalkmış, evet doğru. Kalkmış.
Tamam oğlum.
Bir tekele falan
Doğru mu bu?
Harikasın.
uğra. Bir tekele falan uğra.
Ne hale getirdiniz? Her tarafı batırdınız ya.
Peki giderken içecek bir şey alır mıyız? Evet.
Al, bir dakika
Hayır, hayır
Ya
çaktırmadan kondom al.
artık.
boğazım kurudu,
Çaktırmadan
Ta su
boğazım.
Çünkü
iç.
kondom al.
benim bir tekele uğramam gerekiyor da acil.
Zıkkım.
Aldır. Aldır.
Zıkkımın peki artık.
Ya
Onu yapmasak.
Hadi kalkalım,
aldır ya, tamam.
Hadi gidelim.
hadi kalkalım.
Hadi gidelim.
İyi o zaman bana da...
Dedik ve bitirdik.
Hiç dinlemedi beni.
Ama öyledir.
Ben sik gibi bir
Ve ben de seni çok dinlemek istedim.
Oğlum bu ne yaptı lan?
Çok iyi konuşuyor.
45 diye bizi.